Merhabalar arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun. Bugün park halinde aracıma beyaz renkli bir araç sürtmüş sanırım. Şöyle göstereyim. Şurası zaten görmüş olduğunuz gibi boyası çıkmış. Şuralarda diğer arabanın sanırım rengi geçmiş. Ben bunu çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun için e, elimde Sonax'ın çizik giderici pastası var arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Daha önce hiç kullanmamıştım. İlk defa test edeceğim açıkçası. Nasıl bir sonuç vereceği hakkında pek bir bilgim yok da. Umarım iyi olacağını düşünüyorum. Haydi başlayalım. Arkadaşlar öncelikli olarak bu bölgeyi şöyle bir güzel bezle silelim. Herhangi bir toz falan kalmasın uygulama yapacağımız yere. Daha sonra temiz bir bezle pastamızı yapacağız. Evet arkadaşlar, bezim ne kadar çıkıyor? Bezime şöyle pastamı dökeyim. Sonax'ın çizik giderici pastası arkadaşlar. Yuvarlak bir şekilde şöyle bir dağıtma yapayım arkadaşlar. Umarım çıkacağını düşünüyorum. Şöyle dairesel hareketler yaparak arkadaşlar çizik olan bölgeleri gidermeye çalışacağız. Arkadaşlar açıkçası şu an çıkıyor gibi gözüküyor ama bu kadar çabuk olacağını da düşünmüyordum. Evet arkadaşlar, şöyle derin olan yerler var. Oraları biraz daha güç sarf ediyorum. Şu aşağılarda da var. Görmüş olduğunuz üzere pastamız. Çok tuhaf bir kokusu var. Şuraları da yapalım yine, biz faydası olur belki.
Evet arkadaşlar, ben şimdi burayı temiz bir bezle temizleyeceğim. Nasıl bir sonucu olduğunu size göstereceğim ama gerçekten çıktığını düşünüyorum. Siz de bir görün, bir karar verin. Evet arkadaşlar, pastayı yaptık. Yaptıktan sonra bir bez yardımıyla ben buraları sildim. Açıkçası yüzde seksen oranında çıktı. Geriye çok küçük küçük, şöyle görebiliyor musunuz, lekeler kaldı. Ama büyük o beyaz beyaz lekelerin çoğu çıktı. Ben yine gayet memnun oldum. Zaten buranın çıkmayacağı belliydi. Buranın boyası çıktı görmüş olduğunuz gibi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. İyi günleriniz olsun.